Evet. Bakalım beğenecekler mi? Bugün bir de hastaneye geldi Toprak benimle. Rapor çıkarttırdı bana. Merdivenlerden inerken elimden tuttu. Çok mutlu oldum biliyor musunuz? İşte böyle.
Arkadaşlar bugün anneannem demişim. Babaannem dolma yapacak.
Hadi gel biraz da sen konuş arkadaşlarınla.
Sen nasıl yapıyor?
Toprak Ali Fethiye'den babaannesi için geldi. İstanbul'a geldi misafirliğe. Ben onu görünce çok mutlu oldum. O da çok mutlu oldu.
Burada dolmalarımız var.
Evet.
Yetecek mi?
Yeter yeter. Babana ayrı yaptım. Etsiz yaptım ben. Baba etli.
Arkadaşlar babaannem bitirince videoya devam edeceğiz. Arkadaşlar son bir tane dolma kaldı.
Evet. Bitirdik.
Onlar ne?
Şu tencereyi ben bir alayım.
Bunlar ne?
Onlar kapak olacak. Ağzını kapayacağım. Şey olmaz.
Elini
Oo, buzdolabını batırdım. Elimden yağ oldu.
Valla.
Temizleriz, ne yapalım, yapacak bir şey yok.
Evet, son bir tane. Aa, kapak.
Evet, bunları böyle kapatıyorum artık.
Bu kolaymış. Bu kolaymış. Ben de yaparım.
Evet. Şimdi sana yok, sen elini bulaştırma. Ben şimdi sana yemek yapacağım, hazırlayacağım.
Arkadaşlar ben de yumurta yiyeceğim. Bol kaşarlı.
Evet. Babaannesi güzel yapıyor benim oğlum. Yapıyor değil mi anne?
Niye iki tane kapak koyuyor?
Açılmasın diye.
Kapaklar yeter ya. Arttı bile bu. Bunu da pilav için kullanırız.
Onun için pilav <laughs> olmaz.
Dolma pilavı işte, ne var ki?
Yok. Sarma olur onunla.
Aa,
Evet.
sarma. Bitti mi?
Az kaldı bebeğim, az kaldı. Canım oğlum.
Arkadaşlar biz kapakları bitirince o zaman geliyoruz. Evet arkadaşlar bir tane kaldı. Zaten 2 dakika çekmişiz ki. Uzun olmamış. Evet.
Tamam. Oldu şimdi.
Dolmamız bitti.
Şimdi ben bunu bırakayım, sana şey yapayım.
Tamam.
Kıyma. Kaşarlı yumurta yapalım.
Arkadaşlar biz videoyu bitiriyoruz o zaman.
Hadi.
Görüşürüz, devam. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.